Gel gel bak gel gör. Sonra müzik ekleyeceğim. Ses önemli değil. Ama çok güzel abi.
Ne yapayım ya? Taşları çeksene esası ya. Değirmen alalım.
Efendim hoş geldiniz. Buyurun.
Gel, gel kaçma. <laughs>
Buraya meşrubatı almaya gerek yok. Senin lamban var mı içeride?
Lamba derken abi?
Yukarıdaki lambaları yakabildiğini yak.
Yakayım abi.
Hani oradan geçme. Ha, ha pardon. Ha.
Şöyle.
Ya ne kadar ışık o kadar iyidir. Değil mi? Evet abi.
Bu nerede çıkacak abi?
YouTube'a koyacağım. Alaçatı transfer yaz. 3-4 gün sonra. Tamam mı?
Alaçatı transfer mi?
Alaçatı transfer ve hediyelik yaz. Bir hafta sonra. Yani Google'a.
Öyle çektin mi?
He?
Levhayı çektin mi kapıyı?
Çektim çektim de çıkacağım şimdi gene. Bir dakika şimdi bakıyorum nerede ne var diye de. Sigaraya hiç gerek yok. Dur.
Yani.
Ha. Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Tatlı. Dükkan tatlı yani.
Daha yaz şeyine oturmadık.
Hiç önemli değil. Şu kadar temiz kaç tane nerede var ki?
Kışlık bu kadar.
Aha. Kendimi de göstermemeye çalışıyorum da.
Abi üstteki değirmenlere bak abi.
Hangisi? Evet.
Onlar kendi imalatı.
Neyle o?
Alaçatı taşı.
Taş, Alaçatı taş mı?
Tabii Alaçatı taşı. Kendimiz yapıyoruz onu.
Vallahi helal olsun yani. Bu sakız akını da getiriyorum diyorsun. Yerlisi de var.
Canın ne isterse hepsini isterse veriyorsun.
O kadar.
Kimseye yok yok.
Evet. 2,5 dakika.